Eğitime açık bankacılık kavramının anlamı, genel etkileri ve dünyadaki mevcut durumuna değinerek başladıktan sonra açık bankacılıkla ilgili dünyanın birçok bölgesinde ve Türkiye'de hayata geçen regülatif değişiklikleri karşılıklı değerlendiriyor olacağız. Bunu takiben banka ve fintechlerin tüketicilerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere sundukları katma değerli açık bankacılık hizmetlerinden ve bu amaca yönelik olarak bankalar ile fintechler arasında oluşturulan farklı ortaklık ve işbirliği modellerinden bahsediyor olacağız. Son olarak da açık bankacılığın devamı kabul edilen açık finans ve finans sektörü dışındaki aktörlerin de sürece dahil olduğu açık veri kavramına da değinerek bu alanda planlanan veya hayata geçmiş örneklerin üzerinden birlikte geçiyor olacağız.